Şu kıyı çözümü özellikle Gelibolu'nun arka limanı ve iç limanı için çok güzel olur diye düşünüyorum. Örneğin Gelibolu'nun arka limanına böyle bir şey yapılsa, köprünün altından geçebilen küçük teknelerin hepsi arkaya bağlanabilir ve ön limanda e, diğer yat ve büyük teknelere yer kalır ve Gelibolu'ya uğramak isteyen misafir tekneleri de misafir yeri oluşturulabilir. Ee, çok basit, güzel bir çözüm olur diye düşünüyorum. Yani yapması da herhalde, böyle bir şey yapmak herhalde o kadar zor olmamalı. Gelibolu Belediyesi'ne tavsiyemdir.